A B D Dışişleri Bakanlığı ile İngiltere, Litvanya, Kanada ve Hollanda parlamentoları Çin'in Uygur Türklerine yönelik uygulamalarını soykırım olarak tanımıştı. İddiaları araştırmak üzere İngiltere'nin başkenti Londra'da bir Uygur mahkemesi kuruldu. Doğu Türkistan'da Çin'in eğitim merkezi adı altında tesis ettiği toplama kamplarında işkenceden geçenler mahkemede şahit olarak ifade verdi. Uygur kökenli Kazakistan vatandaşı Omir Bekali, Doğu Türkistan'daki ailesini ziyarete gidince tutuklanıp toplama kampına atıldığını anlattı. Bekali, kafama çuval geçirildi. Bu vaziyette tepeden tırnağa muayeneden geçirildim. İlk dört gün ve gece yoğun işkenceden geçtim. Beni tavandan astılar. Ayak tabanımda dahil tüm vücuduma darbeler indirdiler. Daha sonra el ve ayaklarım zincirlerle bağlı olarak kampta yedi ay kaldım, dedi. Terör eylemleri düzenleme ve teröristleri gizleme gibi suçları kabul etmeye zorlandığını ama bunları reddettiğini belirten Bakali, babasının kampta öldürüldüğünü, kardeşinin de sakat bırakıldığını söyledi. Macaristan'da binlerce kişi Çin Fudan Üniversitesi'nin Budapeşte'de yapılması planlanan kampüsünü protesto etti. Kıvılcım Hareketi tarafından başkent Budapeşte'de düzenlenen eyleme katılanlar Kahramanlar Meydanı'ndan Ulusal Meclis'e kadar yürüdü. Ulusal Meclis binası önündeki meydanda toplanan kalabalığa bir konuşma yapan Budapeşte Belediye Başkanı Macar hükümetinin Fudan Üniversitesi ile ilgili tutumunu eleştirdi. Toplanan kalabalığın Macarların vergileriyle Çin Üniversitesi yerine Budapeşte'de Macar öğrenciler için bir şehir inşa edilmesini istediğini belirten belediye başkanı, insan hakları ve demokrasi gibi konular söz konusu olduğunda tamamen farklı dünyaları temsil etmelerine karşın bugün düzenlenen eylemin Çin'e veya bu ülkenin vatandaşlarına karşı olmadığını söyledi. Budapeşte'deki dokuzuncu Bölge Belediyesi iki Haziran'da Çin Fudan Üniversitesi'nin başkentte yapılması planlanan kampüs bölgesindeki bazı cadde isimlerini Şehit Uygurlar Caddesi, Özgür Hong Kong Caddesi ve Dalai Lama Caddesi olarak değiştirme kararı almıştı. Uzun süre sonra sessizliğini bozarak siyaset sahnesine hızlı dönüş yapan ve Kuzey Carolina eyaletinin Greenville kentinde konuşan A B D eski başkanı Trump, salgın nedeniyle Çin'in tazminat ödemesi gerektiğini belirterek A B D'lilerden maske takmalarını isteyen ve koronavirüsün Çin'in Wuhan kentindeki bir laboratuvardan sızdığı yönündeki teoriye karşı çıkan A B D Ulusal Alerji ve Bulaşıcı Hastalıklar Enstitüsü Direktörü Fauci'ye tepki gösterdi. Donald Trump, Çin'in Amerika Birleşik Devletleri dahil tüm dünyaya on trilyon dolar tazminat ödemesi gerektiğini belirterek diğer ülkeleri de Pekin'e olan borçlarını ödememeye, hatta iptal etmeye çağırdı.
Belarus'un hava sahasındaki bir yolcu uçağına zorla iniş yaptırarak uçaktaki muhalif gazeteci Protasevich'i gözaltına almasının ardından Avrupa Birliği'nin Belarus Havayolu Şirketi'ne getirdiği yaptırımlar gece yarısı yürürlüğe girdi. Buna göre Belarus Havayolu şirketlerine ait uçakların A B hava sahasında uçuşuyla A B ülkelerindeki havalimanlarına iniş ve kalkışına izin verilmeyecek. A B'nin yaptırımı nedeniyle A B ülkelerinden Belarus'a veya Belarus'tan A B'ye seyahat etmek isteyenlerin doğrudan uçuş yapması mümkün olmayacak. Protasevich gözaltına alınmasının ardından devlet televizyonunda yayınlanan röportajında Devlet Başkanı Alexander Lukashenko'ya yönelik kitlesel gösterileri düzenlediğini itiraf etmiş, ancak Protasevich'in annesi oğlunun işkence sonucu bu ifadeyi verdiğini söylemişti. Pakistan'ın güneyinde iki ekspres tren çarpıştı. Kazada en az otuz kişi öldü, elli kişi yaralandı. Kaza Pakistan'ın Sindh eyaletine bağlı Ghotki şehrinde meydana geldi. Henüz belirlenemeyen bir sebeple bir ekspres tren raydan çıktı. Kısa süre sonra bir başka tren raydan çıkan trene çarptı. Arama kurtarma çalışmalarının sürdüğü kazada ilk belirlemelere göre otuz kişi öldü, elli kişi yaralandı. Pakistan'da sinyalizasyon sistemindeki yetersizlik ve rayların eski olması sebebiyle sık sık tren kazaları meydana geliyor.